Ve sevgili Kova burcu, yükselen Kova ve Ay burcu Kova olanlar, hadi bakalım bir hafta içinde neler söyleyecek kartlar, neler olabilir? Bütün güzel enerjinizle şöyle bir odaklanın bakalım. Bu arada başlamadan önce bulunduğunuz yerde hava nasıl arkadaşlar? Çok merak ediyorum. Aşağıya yazın yoruma. Hani ben şuradayım, hava şöyle diye. Çünkü bugün bak ben bu videoyu çekiyorum. 23 Temmuz bugün sabah saat 10.30 suları. Ve hava inanılmaz sıcak İstanbul'da. Siz neredesiniz? Hava nasıl? Çok merak ediyorum. Her yerde mi böyle? Onu aşağıya yazın arkadaşlar. Hadi bakalım kovalar. Hazırsak başlayalım. Kılıç Kraliçesi, Kader Çarkı, Aşıklar. Ay kovalar, çok güzel bir başlangıcınız var bu haftaya. Bu haftaya bir buluşma var, bir görüşme var. Hatta böyle bir sözler alınıyor, veriliyor, tutuluyor gibi. Sanki yarım kalmış olan bir şeyler yeniden başlıyor gibi görünüyor. Kova burcu, bu hafta bir hoşlandığınız birisi varsa aklınızda onunla bir buluşmanız olabilir. Ya da bir görüşme planlıyorsunuzdur. Bu bir iş görüşmesi olabilir, biriyle yapacağınız bir konuşma olabilir. Bu görüşme, bu konuşma hemen gerçekleşiyor gözüküyor. Hiç vakit kaybetmeden. Hemen bu görüşme, bu konuşma bu hafta içerisinde. Belki biraz kafaya taktığınızda ne zaman olacak acaba, haber gelecek mi? Hemen geliyor diyor kartın mesajı ve çok da güzel geçeceğini söylüyor. Hadi bakalım devam edelim. Para ikilisi, kılıçası, para kralı ve kupa dokuzlusu. Evet kovalar, şimdi burada şöyle bir şey var. Siz bir şeyleri dengelemeye çalışıyorsunuz, tamam mı? Hayata dair bir şeyleri. Böyle hani bir oraya koyuyorsunuz, bir buraya koyuyorsunuz. Bir şeyi yoluna sokmaya çalışıyorsunuz. Ya da düzenli ilerlemesi için belki bir hayat düzeni kurmaya çalışıyorsunuz kendinize. Ya da hani sürekli hareket halinde olan, sürekli değişen bir şeyi stabilize etmeye çalışıyorsunuz hayatınızda. Hani bir rutin olsun istiyorsunuz. Belki bir iş rutini. Hani bir oradasınız, bir buradasınız. Ya da ilişkinizde hani bir böyle tamam bugün bitti her şey diyorsunuz, ertesi gün devam ediyor ama bu sizi biraz yormuş ve diyorsunuz ki artık daha stabil, neyin ne olduğu belli bir sürece girmek istiyorum. Ve kupa dokuzusu bu noktada önünüzün, şansınızın çok açık olduğunu söylüyor. Şanslısınız, bir şeyler yoluna girecek, düzene girecek diyor sevgili Kova burcu. Peki devam edelim bakalım.
Şimdi burada ne zaman o kişiyle konuşsan için kararıyor Kova burcu. Kim bu? Bak. Yani bu kişiyle her seferinde bir hevesle gidip konuşuyorsun. Belki hani bu sefer güzel olacak diyorsun. Bu sefer iyi şeyler konuşacağız. Tatlıya bağlayacağız, çözüme gideceğiz diyorsun. Her seferinde için kararıyor. Ve kartlar diyor ki sen artık bu kişiyle olmayacağını anlıyorsun. Bu bir arkadaşın mı, dostun mu, akraban mı, işte sevdiğin birisi mi bilmiyorum ama artık tamam bu kişi, ben bununla uğraşamayacağım diyorsun. Çünkü bir insanın hani sabrı, böyle isteği, hevesi her gün kırılmaz değil mi sevgili Kova burcu? Böyle bir şeyden bahsediyor. Ve tamam ben artık onu ikinci plana atıyorum. O artık benim için ikinci planda ve ben artık hani onunla uğraşmayacağım diyorsun. Çünkü gerçekten bu hafta da iyi bir niyetle adım attığında yine şak diye böyle ya kapıyı üzerine kapatıyor ya böyle konuyu geçiştiriyor. Anladın mı? Çözüme gitmeyen böyle saçma sapan bir enerjisi var. İşte senin de onunla uğraşacak bir halin yok sevgili Kova burcu. Para üçlüsü, değnek ası. Hmm. Şimdi burada birisi var İmparator kartında. Geçmişten gelen birisi bu. Sana bir söz vermiş bu kişi. Bu verdiği sözü henüz tutmamış. Bu verdiği sözü tutmak üzere sana tekrardan adım atan bir kişi bu. Bu sözün içerisinde hem maddi hem manevi şeyler var Kova burcu. Belki birlikte bir hayat kurmakla ilgili. Ya da hani maddi anlamda birlikte bir şeyler yapacaksınız belki bu kişiyle. Hani yaparız dediniz kaldı. Ya da hani bu bir akraban, yakının da olabilir senin. Çünkü bir söz verilmiş ve bu söz sadece hani böyle aşkla ilgili gibi gözükmüyor. Hayata dair bir söz gibi görünüyor. Belki bir evlilik sözü ya da hani bir akrabanla konuşursun, şunları şunları planlarsın ama yapamazsın, kalır. Onun gibi bir şey, kaldığınız yerden devam etme, bir alım satım meselesi diyelim, hani böyle bir şey olabilir. O söz tekrar edecek ve o söz kaldığı yerden kendini gerçekleştirecek diyor sevgili Kova burcu. Ve çok da kendinden emin bir şekilde geldiğini söylüyor. Peki devam edelim. Kim bu memnuniyetsiz cadalos kovalar? Kim bu çevrenizde bu? Bu cadaloz insan çevrenizde Kova burcu. Bak sen bütün asaletinle böyle ona iyilik yapıyorsun, düzgün davranıyorsun. Hadi neyse canım falan diyorsun. Sen ne kadar asaletinle davransan da o o kadar cadaloz, o o kadar pervasız. Şimdi ona hani şöyle söyleyeyim. Söylenecek aslında o kadar çok şey var ki ama senin asil ruhun diyeyim sevgili kovacım herhalde. <laughs> Sen aslında ağzını açsan ona neler söylersin ama bu iş yerindeki birisi mi, çevrende mi bilmiyorum ama çok tatlı sözlerle hani Böyle ufak tefek ama onu yerin dibine çok güzel sokarak ama bağırmadan, ama sesini yükseltmeden, böyle insanların arasında hani onu, hani o sana nasıl yapmaya çalışıyor sen de ona aynısını ama o şekilde değil. Onu rezil edecek şekilde ama kendini düşürmeden sevgili Kova. Ben böyle bir şey görüyorum. Belki iş yerinde biri böyle sana mobbing yapıyor, böyle canını sıkıyor ya da akraba ortamında vır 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 çenesi üstüne kapanmıyor. Sen ona öyle bir laf söylüyorsun ki böyle herkes ay canım benim falan diyor. Sen de böyle ay falan oluyorsun <laughs> anladın mı? Böyle birisi var sevgili Kova ve bir daha ağzını açamayacak. Bak öyle söyleyeyim sana. Bir daha ağzını açamayacak. O kadar onu yerin dibine sokacaksın. Yaptığını da pişman olacak ama bunu tüm asaletinle yapacağını söylüyor. Kartın mesajı, hadi bakalım kovalar, kimse bu. Kupa sekizlisi, değnek sekizlisi, kupa yedilisi. Hmm. Şimdi burada da bir kişi var. Ay bu kişi bak şimdi tanıdığım birisi olabilir. Bu kişi evet zaten tanıdığım birisi de e, bu işle ilgili bir türlü bir şeyi yapmayan birisi ya. Bu ne bu? Değnek şövalyesi. Bu sevdiğin birisi olabilir, hayatındaki birisi ya da bir akraban, bir böyle çevrendeki birisi. Yani bunun işiyle ilgili sen kafaya çok bir şeyleri takmışsın. Hani bundan da bir cacık olmayacak herhalde diye düşünüyorsun. Bu da böyle bir hayal kırıklığı mı falan diye düşünüyorsun, kupa yedilisi. Bu da hiçbir şey yapmıyor. Hani belki eşinle ilgili düşünüyor olabilirsin. Yani bu eşimden de hani bir şey olmayacak gibi herhalde falan gibi. Ya da hani ne bileyim şu adam da bir çalışmıyor ya da kadın da hani bir böyle bir yoluna sokamadı bir şeyleri gibi. Ya da belki bir kardeşin, yakının, işte çoluk çocuk gibi birisi ya bu da hiçbir asılmıyor hayata falan. Ama bak kart diyor ki kupa sekizlisi. Onun önünde çok güzel bir yol var. Onun önünde açık bir kapı var. Bu kapıyı fark etmesi gerekiyor sadece. Birazcık zamanı kalmış. O kapıyı fark edip o kapıdan içeriye geçip o da olması gereken yere gidecek. Yani sen boşuna üzülme bundan bir şey olmuyor diye sevgili Kova burcu. Tamam mı şimdi? Hadi bakalım devam edelim. Para dokuzlusu. Şimdi arkadaşlar bakın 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 burada. Ee, maddi konuyla ilgili bir gelir akışı var burada. Tamam mı? Sana gelen bir akış var. Bu akışla ilgili sanki iki kişi burada bir söz sahibi. İki kişi karar veriyor ya da düzenliyor bu işi. Böyle bir şey var. Bunlardan bir tanesi seni biraz zora sokmuş. Bunlardan bir tanesiyle aranda bir kızgınlık mı, bir problem mi ne öyle bir şey var. Gelirinle ilgili. İş yerinden birisi olabilir. Birisi sanki bir şeyleri değiştirmeye çalışıyor gibi. O da biraz rahatını kaçırıyor ama çok fazla kaçıramayacak sevgili Kova burcu. Çok gitmeyecek yani. Belki o demin gördüğüm kişi olabilir her şeye car car car.
Çok fazla bir şey yapamayacak. Senin yine burada akışının devam ettiğini söylüyor. Böyle gördüm. Şimdi güzellerim, yorumlara yazın. İlk merak ettiğim yoruma yazmanızı istediğim, neredesiniz ve hava nasıl? Gerçekten bunu çok merak ediyorum. Bak bugün 23 Temmuz'da ben bu videoyu çekiyorum ama hava inanılmaz sıcak. Ben İstanbul'dayım. Sabah saatleri şu anda kafamı camdan çıkartamıyorum. Öyle bir sıcak var. Siz neredesiniz? Hava nasıl? Çok merak ediyorum. Yoruma yazın. Bir de kendinizle ilgili de bir şeyler yazabilirsiniz. Hani sizi anlatan şeyler. Mesleğiniz olabilir, yaşamınızdan bir şeyler olabilir, ne yaptığınız, beni nerede dinlediğinizle ilgili olabilir. Hani soru sorun beni ne bekliyor değil, onlara tabii ki cevap veremem ama kendinizle ilgili bir şeyler yazarsanız ben de oradan okuduğumda sizi tanımış oluyorum. Sizin hakkınızda bir şeyler öğrenmiş oluyorum. Benim hoşuma gidiyor. Tamam mı güzellerim? Hadi bakalım yorumlarda görüşelim. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.